Çocuklar, bugün Niloya'nın, Maşa'nın ve Lol bebeğin en korktuğu korkunç oyuncaklarını gösteriyoruz. Aslında korkunç değiller, sadece öfkeliler ama Niloya, Maşa ve Lol bebek bu oyuncaklardan çok korkuyor. Hadi beraber inceleyelim. Burada böyle bir öfkeli bir karakter var. Niloya bundan çok korkuyor. Ve burada da Maşa'nın korktuğu oyuncak var. Bakar mısınız? Çok öfkeli. <gasps> Dişlerini çıkarmış. Ve bundan da Lol bebek korkuyor. Galiba kırmızı bıyıklarından korkuyor. Anlam veremedim. Ve burada da böyle bir ördeğimiz var. Şuna bakın. Öfkesinden parmağını kaldırmış. İşte burada da kurnaz bir karakter var. Elinde de patlayıcı bir dinamit var. <gasps> Bu da çok korkunç. Bu oyuncaklardan bütün herkes korkuyor. Bakar mısınız? Ve burada da mavi yaratık var. <gasps> Bundan da korkuyor Niloya arkadaşlar. Ve bu da Lol bebeğin korktuğu oyuncak. Şu dişlerine bakın. <gasps> Çok, gerçekten de çok korkunç. Ve burada da Bay Sinsi var. Şunun gülüşüne bakın. Ay, bundan ben de korktum. Bu galiba benim korktuğum oyuncak. Burada da kızgın kartal var. Bu çok öfkeli. Kocaman kaşları var. Ay, bu çok öfkeli. Ben bundan da çok korktum. Ve burada da Lol bebeğin korktuğu bir top var. Hiç korkunç değil aslında ama korkuyor. Bakın, asık suratlı bir top. Ve burada da bakın böyle gözleri hareket ediyor. Sağa sola, sağa sola. Bu da çok garip bir oyuncakmış. Ay, buna fazla bakmak istemiyorum. Ve burada da Angry Birds var. Bakın, bunların zaten ismi kızgın demek. Böyle atıyorsunuz, bunlar zıplıyor böyle. İçinden de bir ses geliyor. Bu da çok öfkeli bir kuş. Ve burada da öfkeli minyon var. Gerçekten bu da çok suratsız. Şu suratsız oyuncaklara bakın ya. Böyle neden oyuncaklar var ki? Çok suratsız. Ve burada da bayan kızgın var. Ay, bu da çok garip. Niloya bunu hiç sevmiyor. Bakın böyle çok öfkeli. Arkadaşlar, sizin korktuğunuz ve sevmediğiniz oyuncaklarınız var mı? Benim birçok sevmediğim oyuncağım var. Eğer ki sizin de sevmediğiniz oyuncaklarınız varsa kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.